Ben seve seve veririm oğlum böbreğimi. Vallahi uyusa keşke. Uyusa.
Bilmiyorum ki abi nasıl olacak. İnşallah uyar.
Tamam, ne olacaksa sen bana söyle. Ben hazırım. Yeter ki dönüşün dünyasını karartma. Eğer kızına karşı şu kadarcık vicdanın varsa ilişmezsin ona.
Biz şimdi gideriz bir kan veririz önce. Sonra da yarın öğrenirim ben artık ne yapmamız lazımsa. Duruma göre bakarız yani.
Tamam. Sıkma canını sıkma.
Sağ ol abi.
Hı, Mesut nerede kaldı ya? Fırında ekmek mi bulamadı acaba?
Gelmesi lazımdı şimdiye kadar. Ben gidip bakayım şuna.
Dur dur dur. Sen bana şu ceketimi ver, ben bir fırına gidip bakarım.
İyi hadi ya.
Sağ olasın. Hadi.
İyi ben de geleyim o zaman sen.
İyi gel.
Anne. Anne. Toprak yutmuş anne babayı. Ölmüş anne baba. Abi yavaş yetişeceğim diye sana dalağım şişti yemin ediyorum ya.
Fatih ne yavaşı? Çocuk ortada yok. Fırına da gitmemiş. Nerede bu çocuk?
Nerede olacak buralardadır. Aa bak ışığı yanıyor.
Eve döndü demek. Ne düşündüyse o saf aklıyla.
Ya döndü dolaştı kürkçü dükkanına geri geldi işte.
Yok yok ben merak ettim, bir gidip bakacağım.
Yok dur abi dur. Dur hiç dokunma ilişme şimdi çocuğa.
Niye?
Evine alıştı kopamadı garip işte. Tamam seni seviyor peşinden geldi de yerini yadırgadı. Beni yabancılıyor ne de olsa. Şimdi bu yarım akıllılar biraz sabit fikirli oluyor ya.
Bana bak, ikide bir yarım akıllı deyip durma şu çocuğa.
Ya tamam. O manada söylemedim.
Canın sağ olsun Mesut. Burada mutluysa demek.
Hadi abi hadi. Yenge hanım görmeden gidelim hadi. Hadi.
Katla şurayı.
Anneciğim, bence boşuna uğraşıyorsun yatak falan. Mesut geri gelmeyecek.
Belki gelir canım. Ya ne kadar kalacaklar ki Fatih'te?
Yani babam geri dönmezse eve Mesut hayatta gelmez.
Ben zaten Mesut'a üzülüyorum. Ya baban kendine kalacak bir yer bulur, bir idare eder falan da yani. Mesut'un düzeni bozuldu. Yazık olacak çocuğuma.
Sen hiç babamla konuştun mu peki?
Ama ne konuşacağım Dönüş? Diyeceğini dedi gitti zaten.
Nihayet teşrif etti Özer Bey.
Aa, Mesut. Rüçhan Hanım, Mesut geldi.
Ne işin var çocuğum senin burada? Ha, ne bu halin?
Anne öldü. Ba- Baba, baba öldü.
Ne annesi ne babası? Gel bakayım içeri. Gel. Oh, donmuş bu çocuk. Şey getir bana bir battaniye şalmal bir şey getir. Yavrum ne oldu o?
Rüçhan Hanım, acaba Sadık Beylere mi bir şey oldu?
Hah. Bilmiyorum ki.
Nesrin Hanım'ı mı arasak?
Ha yok yok onu arama. Onunla yüz göz olamam şimdi.
E ne yapsak peki? Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı? Aç bir aç çocuk.
Yemek yer misin? Yemek, yemek. Ha?
Yemeyecek Mesut, yemeyecek. Yemeyecek.
Ay Allah. Türkan Hanım'a haber vereyim mi? O onun dilinden anlar belki.
Sakın, sakın Türkan'a bulaştırma bu işi, ortalığı iyice velveleye verir. Sen bana çantam, paltom falan getir.
Türkan gelsin.
Türkan uyuyor, uyuyor. Hasta, hasta. Uyanınca gelir senin yanına. Tamam mı? Ver şunu.
Evine mi götüreceksiniz?
Yok. Nezahat Hanım'a götüreceğim. Ben her şeyi ondan öğrenirim. Uf, sakın Türkan'a haber verme.
Tamam.
Hadi çocuğum gel, gidelim. Gel.
Bir insanı tam anlamıyla tanımak mümkün müdür? O çok kötü biridir dediğimiz bir insan bu inancımızı tek bir hareketiyle alt üst edebilir mi? En yakınlarımızın bile aslında hiç bilmediğimiz sırlar taşıyan bir yabancı olduğunu ve sevgimizin boşa çıktığını Yaşanan tüm yılların büyük bir hayal kırıklığından ibaret bir yığına dönüştüğünü bir düşünün. Her şey ne kadar boş ve anlamsız gelir. Yaşamak, sevdiklerimize inancımızla güçlenir çünkü.
İyi akşamlar Hikmet Bey.
İyi akşamlar. Buyurun.
Gel çocuğum.
Hikmet. Kim geldi? Rüçhan Hanım. Mesut.
Oğlum geciktin, merak ettim. İyi misin?
Yatacağım ben.
Ver bunu yavrucuğum. Al bunu giy hadi.
Ya çocuk anne öldü, baba öldü deyince bir anlam veremedim. Ama kötü bir şey olsaydı duyardık da.
Yok. Kötü bir şey yok, Allah korusun.
İşte ben de Nesrin Hanım'la yüz göz olmamak için buraya getirdim. Ha, zira son dönem gerçekten gerilimden artık çok yoruldum.
Çok iyi etmişsiniz.
Belki de Nesrin'le karşılaşacak yüzünüz yoktur.
Rica ederim Nezahat Hanım, gereksiz münakaşalara girmeyelim lütfen.
Gereksiz mi? Tabii, siz hiçbir şeyi umursamıyorsunuz. Milleti birbirine düşürdünüz, işiniz bitti.
Nezahat yapma.
Nezahat Hanım, pardon. Ben kimleri birbirine düşürmüşüm?
Rüçhan Hanım, Türkan'la ailesinin arasını açtınız. Onlar da birbirlerine çok acı sözler söylediler. Bu yüzden yuvaları yıkılacak, boşanacaklar. Kaç yıllık yuva dağılıyor. Yazık günah değil mi bu insanlara ve bunların sorumlusu sizsiniz. Elin minesine sözünüz geçmedi. Oğlunuza gık diyemediniz. Çok iyi bir şey yapmış gibi Türkan'ı yanınıza aldınız, bir kenara çekildiniz.
Ne yalan söyleyeyim, duyduklarıma üzüldüm. Ama şunu da söyleyeyim ki Nezahat Hanım, ben kimsenin yuvasını yıkmadım. Yani Türkan kendi yuvasına sahip çıkıyor diye Nesrin Hanım'la Sadık Bey boşanmaya karar verdilerse bu onların ayıbı. Yani siz kaç yıllık yuva diyorsunuz ya, ha bu kadar küçük bir şeyde sarsıldıysa onun temeline bir bakmak lazım.
Onların yuvasının temeli sapasağlam. Ama insanın, evladının huzuru yerinde olmazsa Neyse. Türkan'ın yaşadıkları çok ağır şeylerdi.
Türkan kadar olamamışlar demek ki. Ya ikisi de yaşını başını almış insanlar. Hiç yakıştıramadım doğrusu. O arka bahçeye kurduğunuz sevgi dolu sohbetler boşuna mıydı yani? Ha? İkisinin de aşkı bir pamuk ipliğine mi bağlıydı? Nezahat Hanım, dışarıdan bir günah keçisi arayacağınıza bence önce bunları bir düşünün. Yazık.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.